Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya çok büyük vurdu. yirmi üç ölü, yirmi iki yaralı var. Rusya'nın Ukrayna'nın büyük bölgelerinden birinin çeşitli noktalarını hedef alması sonucu yirmi üç kişinin hayatını kaybettiği, yirmi iki kişinin de yaralandığı bilgisi paylaşıldı. Ukrayna'dan yapılan açıklamada kentte her milletten insanın yaşadığı, aynı zamanda Türkiye vatandaşlarının da bulunduğu bilgisi paylaşıldı. Rusya yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı saldırılarını devam ettiriyor. Rusya'nın Dnipropetrovsk bölgesindeki son saldırılarına ilişkin açıklama yapan Dnipropetrovsk valisi Vasily Reznikov, Nikopol kentinde Rus ordusu tarafından on üç kişi öldürüldü ve on bir kişi yaralandı. Düşman bölgeyi iki kez Grad M L R S çok namlulu roket atarlarla vurdu. Ayrıca seksen roket atar fırlatıldı. İnsanlar evlerinde uyurken düşman kasıtlı ve sinsi bir saldırı gerçekleştirdi. Marhanets ve Mirove ateş altında. Marhanka'da on kişi öldü, on bir kişi yaralandı. Bu bölgelerde tüm milletlerden insanlar yaşamaktaydı ifadeleri kullanıldı. Kentteki çok sayıda binanın hedef alındığını da söyleyen vali, yirmiden fazla apartman, bir idare merkezi, bir kültür merkezi, bir yurt, iki okul, belediye meclis binası ve birçok yapı tahrip edildi. Elektrik hatları arızalı. Marhanets halkının çoğuna elektrik sağlanamıyor. Acil durum ekipleri çalışıyor ifadelerini kullandı. Rus ordusunun dört Ağustos'ta Ukrayna'nın doğusunda yer alan Donetsk bölgesine yönelik saldırılarında sekiz kişinin hayatını kaybetmiş, üçü çocuk, dört kişi yaralanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.